Sosyal medyada sıkıldıklarında depresyona girdiklerini görmeye alıştığımız pandalar günlerinin yaklaşık yarısını ne yaparak geçirirler? A. Temizlenerek. B. Avlanarak. C. Beslenerek.
Avlanarak olmadığını düşünüyorum. Temizlenerek ya da beslenerek, ikisi de olabilir gibi <laughs> geliyor şu an. Birazcık düşünmek istiyorum. Temizlenerek. Beslenerek. Yani bambu falan. Çok da emin olamadım şu an ya. Şey mi yapsam? Tufan hocama sorayım ben de.
Tabii isterseniz dönelim hocamıza.
Bence dönelim.
Tamam. Hocam ne dersiniz?
Tufan hocam. <laughs>
Dünyanın en sevimli hayvanlarından biri pandalar. Çok da oyuncular. Aslında çok da tembeller. Herhalde temizlenmeye hiç vakit ayırmıyorlardır. Artık bakıcılarına Allah yardım etsin. Ben A şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam.
C beslenerek.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.